Bugünden yarını tasarlamak, yarına bugünden ulaşmak, gelecek neslimizin iç dünyasındaki enerjisiyle mümkündür. Biz gelecek neslimizi bugünler için hazırlıyoruz. A R S Grup bünyesinde yer alan B R S Plastik A Ş, iki bin on yılında Konya Büsan Sanayi Bölgesi'nde kurularak faaliyetine başlamıştır. B R S Plastik A Ş olarak otomotivden savunma sanayine, tarım ekipmanlarından kent mobilyalarına, hayvancılık ekipmanlarından plastik polietilen su depolarına, polietilen çocuk oyun gruplarından fitness ekipmanlarına, gıda stoklama depolarından zirai ilaçlama depolarına, mazot depolarından asit tankları, tekstil arabalarına, polietilen saksı modelleri ve dekorasyon ürünleri gibi birçok ürünleri bünyesinde barındırarak ilkleri başarmıştır. Müşterilerimiz tarafından istenilen ürünleri kullanım alanlarına göre farklı renk ve kalınlıklarda üreterek ürün çeşitliliğinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göz önüne serdik. Geniş üretim hizmetleriyle şehirlerde yaşayan insanların hayatlarını kolaylaştırdık. Tüm bunları yaparken gelişen teknolojiyi takip etmeyi ihmal etmeyerek iki bin kilogram ham maddeden elli bin litrelik tek parça su deposu üreterek kapasitesiyle Türkiye'nin en büyüğü, Avrupa'nın ikinci büyük firması olduk. Polietilen su depolarının iç kısmı siyah ve dış kısmı beyaz renkte üretilerek güneş ve gün ışığının suyla birleşmesi engellenmiştir. Koku, yosunlaşma, sararma gibi olumsuz durumları ortadan kaldıran teknolojimizi uygun fiyat, zamanında teslim, daimi kalite ve mutlak hizmet anlayışımızla birleştirdik ve vermiş olduğumuz bütün taahhütleri yerine getirdik. Teknoloji parkuru ve iş gücümüzle yıllık kapasitemiz iki bin beş yüz tondur. Tam iki bin beş yüz ton. Büyüyen ve değişen dünyanın ihtiyaçlarını karşılamakta olan B R S Plastik A Ş, daima başarıyı hedefleyen zengin kadrosu, tecrübeli ve dinamik yöneticileri ve yeni teknolojiye ayak uyduran üretim ağıyla yükselmeye devam edecektir.